Merhaba arkadaşlar, arkadan ses geliyor olabilir. O şeyin devamını çekiyorum. Of. Ay, fırtına geliyor. Kızım gel, fırtına geliyor. Geliyorum anne. Bak burada bir yer var ama içi dolu. Anne belki izin al- alırsak izin ve belki izin verirler. Kapıyı çalalım. Kapı sanırım burası. Tık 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 tık. Kim o? Merhaba merhaba. İçeri girebilir miyiz? Fırtına geliyor. Çok üşüyoruz. Gidebilirsiniz. Durun. Geri çekileyim ben biraz. Hoppa. Aa, çok güzelmiş kapı. Aynen.
Ama sizin açınız çok yanlış.
Belki başkaları da gelir. Yavrular uyuyabilir. Benim hiç uykum yok. Sen de yavrusun kızım. Hah, ben yattım bile. Ben de. Uyu. Ben uyumayacağım. Uyu. Çocuklar gelin. Hızlı olun. Geliyorum anne. Ben de geliyorum. Beni de bekleyin. Hey, beni bekleyin. Ya beni beklemeden gitmeyi kesin artık. Ha çocuklar bağırmayı bırakın. Bakın şurada bir ev var. Ama içi dolu. Belki izin alırsak bizi sokabilirler. Baba ben kapıyı çalıyorum. Kardeşim sen de düşme yersin. Düşme. Tık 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 tık. Çocuklar neden bu kadar zeki? Tık tık tık. Tık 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 tık. Kim o? Merhaba. Biz C... Neydi bizim adımız ya? Merhaba. Biz bir tane aileyiz. Geyik ailesi. Biz geyik ailesiyiz. Geyik. Tamam girin. Ay dur, yanlış yere açıyordum kapımı. Ay uyuyun. Uyku vakti. Bugün kim nöbet tutacak? Ay bunlar nöbeti de mi biliyor? Annem. Evet diyecektin sanırım kızım. Ay geçebilir miyim? Çocuklar daha yere yığmış. Kardeşim gel artık. İkizimizi yiyecektin herhalde. Ayrıca ben ot yemeyi seviyorum. Biz sihirli sihirli. İstediğimiz zaman karnımızı doyururuz.
Am, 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 am. Ya bak zayıflamaya çalışıyorum. Ve yiyorsun. Nasıl bir şey? Benim diyetim böyle. Yam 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 yam. Ay yiyerek yürüyor. Yam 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 yam. Merhaba, girebilir miyiz? Orada ot vardır. Kardeşim. Çekil. Tık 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 tık. Kim o? Biz tek boynuzlarız. O kar ikisi maviş, ben de pembiş. Girebilir miyiz? Tabii ki. Güçleriniz var. Bu kapı ne tarafa açılıyor? İki tarafa da. Peki. Ay, kardeşim benden bir yaş. Abla bu arada. Benden bir yaş büyüksün sadece. Olsun, ben yedi yaşındayken sen altı yaşındaydın. Ben şimdi on sekiz, ben on dokuz yaşındayım, sen on sekiz yaşındasın. Uyu şimdi. Siz de uyuyun. Of of, başka kim gelir ki? Bence ki başka gelmez. Hangimiz nöbet tutmak ister? Hı? Hı? Bana hiç bakmayın. Sanırım ben tutacağım.
Tekrar görüşmek üzere.
Ama evde de ben tutuyorum ya. Bizim evde çocuklar tutuyor. Sen tut o zaman nöbeti. Uf, çok sıkıldım. Ya hem de uykum geldi. Ay birazcık kestirsem mi? Kız uyan. Ya ne oldu ya? Sen yap. Değişiyor. Senin uykun gelince onu öbürünü uyandır. Arkadaşlar kesiyoruz. Öbür bölümü de izleyin. Öbür bölüm muhteşem olacak. Yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.